Merhaba ji we re gelî hevala. Hûn dizanin her dersê me yên ewil da em ser herfên zimanê Kurdî sekinîn. Me herfê dengdêr, herfê dengdar dîtin. Ez dixwazim vê dersê de jî em wan denga bi hev re carekî bibînin û alfabeya Kurdî û alfabeya Tirkî hinekî li hemberê hev çika cudahiyê wan çi ne em li wan binihêrin. De bila em dest pê bikin. Arkadaşlar merhabalar. Bildiğiniz üzere ilk iki dersimizde Kürt alfabesindeki sesli ve sessiz harfleri gördük örnekler üzerinden. Şimdiki dersimizde ise bu harflerin hepsini bir arada görüp örnekler üzerinden bir daha geçip ondan sonra Kürt alfabesi ve Türk alfabesi arasındaki bazı farklılıklara değinmek istiyorum. Dinleyeceğiniz için şimdiden teşekkürler. Başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, alfabeya Kurdî, Kürt alfabesi. Di Kurdî de sî yek tîp hene, Kürtçe'de otuz bir harf vardır. Tîpên mezin, büyük harfler. Büyük harfler bu şekilde yazılır zaten. Önceden görmüştük. Tîpên hûr, küçük yazıldığında da bu şekilde yazılır arkadaşlar. Di Kurdî de heşt tîpên dengdêr hene. Kürtçedeki sesli harflerden bahsediyoruz. sekiz sesli harfimiz var. Seslendirelim tekrardan. A, E, E, I, I, O, Ö, U. Di Kurdî de bîst sê dengên dengdar hene. Kürtçe'de yirmi üç sessiz harf vardır. Önceden seslendirmiştik arkadaşlar. Harflerimiz bunlar. Büyük ve küçük yazılımı bu şekilde. Di Kurdî de du deng, diftong heye. X, V. Yani xwe şeklinde X, V, evet iki ayrı ses. Ama birlikte yazıldığında tek sesmiş gibi kullanılır. Xwe şeklinde. Ev denga ji dev bi hev re dertê. Yani bu ses ağızdan birlikte çıkar arkadaşlar. Geçiyoruz diğer sayfamıza. Dengdêrên Kurdî. Buradaki örnekleri seslendireceğim. Dengdarên Kurdî. Buradaki örnekleri seslendirelim arkadaşlar. Tekrardan. A sesine geliyoruz. A sesi adar, ajal, azad. Evle, erzan, encam. E sesi E, eriş, evar, eş. I, birin, kirin, girtin. İ, işev, îro, îsal. Evet, buradaki hususiyeti belirtmek istiyorum arkadaşlar. Burada büyük yazıldığında noktasız, küçük yazıldığında noktalı. Bu I sesidir. O sesine gelmiştik en son. Soromoro, gor, dorbidor. Gır, gül, tö. I sesindeydik. U, hur, dur, kur.
Evet arkadaşlar, harfleri siz görüyorsunuz. Seslendirmeleri ben yapayım. Bahoz, Cotmeh, Çevt, Daristan, Firk, Gewr, Heja, Jor Jêr, Karker, Lorin, Moz, Navend, Payîz, Qalik, Rê, Sist, Şewat, Tarî, Vedan, Welat, Xewn, Yar, Zelal, Xwezî. Arkadaşlar, tîpên ku alfabeya Tirkî de hene û alfabeya Kurdî de tune ne. Türk alfabesinde olup Kürt alfabesinde olmayan harflerden bahsediyoruz arkadaşlar. Yumuşak G, I, yani burada Türk alfabesindeki I, fakat Kürt alfabesinde böyle küçük yazılıp noktasız olan bir harf yoktur. Ondan dolayı bu sesi buraya aldık. Ö ve Ü. Tîpên ku alfabeya Tirkî de tune û alfabeya Kurdî de hene. Kürt alfabesinde olup Türk alfabesinde olmayan harfler arkadaşlar. E, K, V, X. Buradaki seslere baktığımızda buradaki sesler de Türk alfabesinde yoktur arkadaşlar. Son sayfamıza geçiyoruz arkadaşlar. Burada birkaç karşılaştırma yapacağım. Buradaki karşılaştırma yapmamdaki esas amacım e, bu iki dile, bu iki dilin e, yani konuşuru olan bir kitleye seslendiğimi düşündüğüm için bu iki dille karşılaştırma yaparak daha iyi anlaşılabileceğimi, sesler arasında ve iki dil arasında daha iyi bir karşılaştırma yaparak daha iyi öğrenilebileceğini düşündüğüm için karşılaştırma yaptım. Şimdi arkadaşlar E sesine geliyoruz. Ev tîp di fonetîka Tirkî de heye lê nivîsê de nayê bikaranîn. Yani arkadaşlar bu ses Türkçenin fonetiğinde olmasına rağmen Türkçe yazı dilinde kullanılmaz. Buradaki e, fonetikteki kastım şu arkadaşlar. Evet, Türkçenin ağızlarında E sesi kullanılır. Birçok arkadaşımız vardır E sesini <laughs> kullanır. Görmüşüzdür. Ama İstanbul Türkçesi konuşuru olan ve İstanbul Türkçesinin, yani İstanbul'da doğmuş büyümüş ve bu Türkçeyi genelde konuşan bir insan bu sesi İstanbul Türkçesi konuşurken kullanmaz. İstanbul Türkçesi de Türkçe'de standart olarak kabul edildiği için ondan dolayı bu ses yazı dilinde ve Türkçenin standardında yoktur. Fonetikte, yani fonetik, fonetiğinde vardırdaki kastımız ağızlarında vardır, doğrudur. Ama İstanbul Türkçesi ve yazı dilinde yoktur. Bu ikinci sesimize gelelim arkadaşlar. I sesi. Buradaki gördüğünüz gibi küçük küçükken noktalı, büyükken noktasız yazılır. Örneklerde okuyoruz. Birin, kirin. Büyük yazıldığında bakın görüyorsunuz noktasız yazılır. İ sesine geliyoruz arkadaşlar. Bu ses de arkadaşlar Türkçedeki i sesinin, yani Türkçedeki şu şekilde sembolize edilen i sesine, i sesiyle birebir aynıdır diyebiliriz ama Kürtçedeki ses birazcık daha uzun okunur. Gulilk iskini.
Evet, K sesindeyiz arkadaşlar. Bu ses e, Türkçenin e, alfa yani alfabesinde kullanılmaz. Kamer, kırık. I sesindeyiz arkadaşlar. Ev tipa minan harfa uya Tirkî bejî e, wisa nayê bilêvkirin. Yani buradaki kastımız şu arkadaşlar. Bu harf Türkçedeki U harfine benzese de öyle seslendirilmez. Burada zaten görüyorsunuz. Gül, gür. Ö diye bir ses yoktur Türkçe'de. Böyle bir harf vardır ama bu harfin karşılığı Ö değildir Türkçe'de. Kastımız budur arkadaşlar. Buradaki farklılığı dikkat etmemiz lazım. U sesine geliyoruz arkadaşlar. U sesi U sesi arkadaşlar Türkçedeki U'ya yakındır. Daha uzun seslendirilir. Türkçedeki U, Kürtçedeki U birazcık daha Türkçedeki U'dan daha uzun seslendirilir. Kur, hur. V sesi arkadaşlar İngilizce'deki what, what'daki what's your name diyoruz ya, what'taki V sesine birebir aynıdır. Velat, verek dediğimizde anlaşıldığı gibi. H sesindeyiz arkadaşlar. Bu da e, Türkiye'de nay bikaranın Türkçe'de kullanılmaz arkadaşlar. Evet, yerel dillerde, ağızlarda vardır. Ama Türkçenin e, yazı dilinde zaten alfabesinde zaten yoktur. Standart dilinde de böyle bir ses kullanılmaz. Havun, hal. Evet, h dediğimiz, h dediğimiz diftongumuza geldik. H. E, bu arkadaşlar örnekler üzerinde zaten diğer sefer işlemiştik. Huda, huhdan. Örneklerde de gördüğümüz gibi ağızdan tek bir ses. Arkadaşlar bir dahaki dersimizde P, Ç, T, K, H, E ve R seslerinin hususiyeti üzerinde duracağım. Ee, bu dersi dinleyerek bu harflerin hususiyetlerine vakıf olabilirsiniz. Tekrardan dinlediğiniz için teşekkürler. Bugünün haşi u sağı u selameti.